Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı, afiyet içerisinde hayırlı uzun ömürler diliyorum. Tabii ki iman ve Kur'an dairesinde geçen ve Allah'a kul, Habibine gerçek anlamda ümmet olma bilinci içinde güzel bir hayat diliyorum. Sevgili dostlar, hayatın bir gerçeği, hastalıklar ve hastalar ve sonuçta hasta bakıcılar. Evet, bunlarla ilgili yapmakta olduğumuz programlarımıza devam ediyoruz. Evet, birinci ve ikinci deva ve ilacı manevi ilaçtan söz ettik. Bir başka ilaç, bir başka çare yine hastalarımızla ilgili ve hastalarımızın bir özelliğini ifade ederek programımıza devam edelim. Hastaların ister istemez tahammül etmediklerini, tahammül edemediklerini biliriz. Yani eğer ağrı, sızı, sancı geldiğinde ister istemez bir inileme, bir ah çekme gibi bir takım özelliklerimiz vardır. Ve bunlar tabii ki insani özellikler. Ve biz de şöyle diyelim, tahammül edemeyen hastalarımızı e, baz alarak, ölçü alarak, muhatap alarak diyelim ki, ey tahammülsüz hasta! İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine, mütemadiyen, sürekli olarak gelenlerin gitmesi ve gençlerin ihtiyarlaşması ve yine mütemadiyen ve sürekli olarak zeval ve firakta gelip ve geçici bir tarzda devamları ve yuvarlanmaları şahittir.
Evet, durum bu. Biz buraya keyif sürmek için gelmedik. Sadece lezzet almak için gelmedik. Ve bunun e, şahidi nedir? E, gelenler gidiyorlar. Hiç kimse burada kalmıyor. Bizden öncekiler gittiler. Bizden sonrakiler de gidecekler ve biz burada kalmayacağız. Evet, ayrıca zaten gözümüzün önünde gençler ihtiyarlanıyor. İhtiyarlar kabre giriyor. Yani kabre girmek için de zaten ihtiyarlanmak da şart değil. Evet, hem insan hayat sahiplerinin zi hayatın en mükemmeli, en yükseği ve cihazatça en zengini, belki hayat sahiplerinin sultanı hükmünde iken geçmiş lezzetleri ve gelecek belaları düşünmek suretiyle hayvana nispeten en edna, en aşağıdaki bir dereceye ancak kederli, meşakkatli bir hayat sürerek kendisini gösteriyor. Evet, yani e, hem mahlukatın, hayvanların en yükseğindeyiz ve onlar tabiri caizse bizim emrimizdeler ama onlar bizden daha rahatlar. Çünkü geçmişleri yok, gelecekleri yok. Onları geçmişte ah niye böyle oldu, gelecekte de ah ne yaparım ben diye bir kaygıları, bir düşünceleri yok. E dolayısıyla onlar keyif sürmek için mi? İşte görünüş itibariyle insanlardan keyif itibariyle, lezzet itibariyle daha iyiler. Demek insan bu dünyaya yalnız güzel yaşamak ve rahatla ve safa ile ömür sürmek için gelmemiştir. Buraya dikkat lütfen. Biz sadece dünyaya lezzet almak, keyif sürmek için gelmedik. Belki tam bilakis azim bir sermaye, büyük bir sermaye elinde bulunan insan burada ticaret ile ebedi, daimi bir hayatın saadetine, mutluluğuna çalışmak için gelmiştir. Onun eline verilen sermaye de ömürdür. Evet, ömür sermayemiz hızla tükeniyor sevgili dostlar. Buraya çok dikkat etmek lazım. Hassaten de hastalarımız buraya iyi baksınlar.
Yani sonuçta hiçbir şekilde hiçbir insan yüzde yüz her şeyiyle mükemmel lezzet alıyor demek değildir. Eğer hastalık olmazsa, işte işin burası da güzel, hastalık olmazsa sıhhat ve afiyet, sağlık gaflet verir. Dünyayı hoş gösterir. Ahireti unutturur. Kabri ve ölümü hatırına getirmek istemiyor. Sermayeyi ömrünü, ömür sermayesini boşu boş, boş yere sarf ettiriyor. Hastalık ise gözünü açtırır, vücuduna ve cesedine der ki, la yemut değilsin, ölümsüz değilsin, başıboş değilsin, bir vazifen, bir görevin var. Gururu bırak, seni yaratanı düşün, kabre gireceğini bil, öyle hazırlan. İşte hastalık bu noktadan hiç aldatmaz bir nasihatçı ve ikaz edici bir mürşittir. Ondan, yani böyle müthiş, güzel semeresi olan, meyvesi olan hastalıktan şikayet, şekva değil, belki bu yönüyle ona teşekkür etmek. Eğer fazla ağır gelse sabır istemek gerektir. Evet, burası da oldukça önemli. İşte bize efendim ebedi hayatımızın kurtuluşu noktasında bize uyarıda bulunan, bizi gafletten uyaran hastalıktan şikayet etmek bir tarafa, ona teşekkür etmek icap eder. Ayrıca şu da var ki tabii ki eğer sabır gerekli ise, yani çok müthiş bir sancımız var, orada da Rabbimden sabır dilemek lazım. Evet, tekrar devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.